Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Tekrar iyi sabahlar diliyorum herkese. Hanımlar, beyler, ekran başına kalp ve damar cerrahisi uzmanımız operatör doktor Zuhal Durmaz şu anda yayın konuğum. Hocam hoş geldiniz tekrar. Geçen sizinle CLACS yeniliği konuştuk.
Evet.
Bu varis tedavisinde son noktayı koydunuz.
Evet.
Evet, şimdi onunla ilgili yine böyle güzel bilgiler bugün anlatacaksınız. CLACS, doğru söyledim değil mi hocam?
Evet.
CLACS tedavisiyle ilgili sikloterapi tedavisinin farkı nedir? Bunu konuşalım.
Evet, skleroterapi klasik, en bilinen, en yaygın olan, şu anda Türkiye'de ve dünyada en çok kullanılan bir tedavi. Kılcal damarlar için uyguladığımız, damarın içine bir madde enjekte ettiğimiz, böyle sosyal medyada falan çok dinlendirici videoları var. Beyaz bir madde enjekte ediliyor, köpük diye geçiyor ve damarı komple siliyor. CLACS'ta ise beraberinde lazer kullanıyoruz. Bir de soğutucu kullanıyoruz.
Soğutucu kullanıyorsunuz.
Bir de özel bir aydınlatma kullanıyoruz. Böylelikle skleroterapideki klasik köpük tedavisinde tek bir iğneyle yaptığımız tedaviyi bu sefer elimizde daha güçlü cihazlarla birlikte daha etkin, daha böyle sinerji yaratarak daha sonuçları güzel bir tedavi yöntemi aslında CLACS skleroterapiye göre.
Yani köpük tedavisine göre çok daha avantajlı.
Avantajlı.
Hem hasta için çok konforlu hem de sizler için yaparken de tam kontrol altında.
Hasta için de. Evet. Evet, yapılması gereken damara tam olarak tedaviyi uyguluyoruz. Skleroterapide, köpük tedavisinde köpüğü verdiğimiz zaman istemediğimiz yan damarlara da gidebiliyor.
Evet.
Bazen hasta hatta öksürük hissi oluyor, böyle göğsünde baskı hissi falan oluyor. Çünkü ne olursa olsun damarın içine verdiğimiz bir madde sisteme karışıyor ve boğazındaki o baskı, öksürük hissi bile oluşabiliyor. Burada öyle etkiler yok. Gayet kontrollü. Çünkü lazerle damarı büzüştürüyoruz ve içine yabancı bir madde olmayan, vücudun bildiği bir maddeyi, yüksek yoğunluklu dekstroz şekeri de verdiğimiz için vücut için yabancı madde olmadığından vücut onun için herhangi bir reaksiyon geliştirmiyordu. Onun için daha bizim hekim için de yapılan hasta için de çok daha avantajlı bir tedavi.
Çok avantajlı. Evet. Geçen zaten sizinle konuştuğumuzda bu CLACS tedavisinin yani gerçekten varis tedavisinde son noktaya, evet, son noktaya getirdiğini çok iyi anlamış olduk.
Son nokta. Evet, son nokta. Evet.
Tabii ki çok avantajı var. Burada hemen bir görüntü belirdi.
Evet, burada şeyi görebiliyoruz aslında, o yeşil alan, o biraz önce konuştuğumuz özel aydınlatma, kızılötesi ışınla gösteriyor.
İşte evet, damarları gösteriyor.
Yani mevcutta cilt.
Dış yüzeyden görünmeyen damarları gösteriyor.
Evet, gösteriyor ve büyük bir konfor doktor için, işlem uygulayan için.
Çok sizler için.
Böylelikle en uygun damara uygun tedaviyi yapıyoruz.
Ve tedavi orada kalıyor.
Çok iyi sonuç veriyor değil mi hocam?
Evet, yani ben...
Çünkü orada siz görüyorsunuz ve yani birebir nasıl tam olarak nokta atışı yapıyorsunuz.
Evet ve tedavi yapılması, biraz önce de bahsettiğim gibi tedavi yapılması gereken damara tedavi yapıyoruz.
Evet, nokta atışı.
Evet, o güzel bir avantaj hekim için de.
Peki nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu tedaviyi geldim size yaptırdım diyelim Zuhal Hocam. Nelere dikkat edeceğiz sonrasında?
Bu tedavinin avantajlarından birisi de varis çorabı ve diğer biraz önce de bahsettiğim gibi bandaj uygulaması yok.
Evet, onu söylemiştiniz.
Onun için de hasta günlük hayatına normal devam edebilir.
Çok iyi.
Yani hiçbir kısıtlaması yok. İşlem sonrası morluk riski çok az olduğu için güneşe de çıkabiliyor hastalar. Öyle avantajları var aslında.
Evet, yazın da uygulanabiliyor dolayısıyla.
Yazın da uygulanabiliyor ama yazın yine de bir güneşten dolayı kısıtlama gerektiği için hani ideal mevsim aslında biz hep söylüyoruz kış ayları.
Kış ayları.
Yani morluk riski varsa vücudunuzda, morluklar oluşuyorsa kış aylarında bu işlemlerin yapılması daha sağlıklı.
Çok daha konforlu ve rahat.
Konforlu da rahat, evet.
Kesinlikle kişi de düşünmez.
Yaza hazırlık aslında.
Yaza da hazırlık işte, ne güzel.
Evet.
Üstüne de bir sporunu, pilatesini yaptın mı harikasın.
O tamamlandı. <laughs>
Süpersin. Evet, şimdi bu tedavi, ben şeyi merak ettim. Hatta notlarım arasına almışım. Şimdi bu CLACS tedavisiyle diğer bu köpük tedavisindeki kullanılan lazer aynı mı?
Hayır, aynı lazer değil.
Ha, evet.
O da hani hastalar da köpük tedavisinde kullanılan lazer mi yoksa şey mi, iç varis için kullanılan lazer?
İç varis için. Hı hı.
Evet, onu hastalar da soruyorlar. Biz bu CLACS'la ilgili videolar çektikten sonra sosyal medyadan iç varise, bu kaçak, bizim venöz yetmezlik dediğimiz tedaviye bu CLACS uygulanabiliyor mu diye. Hayır, tamamen dış görünüş, yani dışarıda sizi kozmetik olarak rahatsız eden varislerinize uygulanan bir tedavi. Yine iç varisiniz varsa venöz yetmezlik, hani kaçak olarak çok biliniyor, varsa evet, en çok o şekilde biliniyor.
Kaçak olarak deniliyor, evet.
Onun tedavisi de modern yine bir iğne yardımıyla damarın içine girip yine lazer ama başka bir lazer. CLACS'ta uyguladığımız lazer 1064 dediğimiz dalga boyunda sadece kılcal damara uygulanan bir lazer var. O lazer ama damar içine uyguladığımız, kaçak tedavisine uyguladığımız lazer başka bir dalga boyunda, başka bir tedavi yöntemi. Yani ikisini soruyorlar haklı olarak. Hani modern yeni varis tedavisi deyince, bizim bildiğimiz bu ameliyatsız varis tedavisinden başka bir varis tedavisi mi diye insanların kafasında öyle bir soru işareti oluşuyor ama tamamen farklı bir tedavi.
Hı hı. Peki CLACS tedavisinde yine Doppler gerekiyor.
Gerekiyor. Gerekiyor. Olmazsa olmaz. Yani bizim...
Ya onu zaten sonuçta bir o ne olduğunu görmek istiyorsunuz, değil mi?
Evet.
O Doppler'in çekilme sebebi ultrason, Doppler bu arada.
Evet. Venöz Doppler ultrason, renkli Doppler, renkli ultrason olarak biliniyor.
Venöz.
Böyle halk arasında farklı söylemleri var ama bizim en şeyimiz venöz Doppler ultrasonografi, renkli Doppler diye biliniyor.
Olmazsa olmazı bu işin her zamanki gibi.
Evet. O çekilecek ki hoca, değil mi? Siz karar vereceksiniz.
Evet, evet. Uygun mu, değil mi?
Burada bu var, uygundur, değildir vesaire. Bu da çok önemli bir şey bence.
CLACS tedavisini de uyguladığımızda etkin olabilmesi için o Doppler ultrason gerekiyor. Biz bazen oradaki lambayla şeyi görüyoruz, besleyen damarı görüyoruz ama bazen bizim perforan dediğimiz kasın içine giden bir damar oluyor. O damarı da değerlendirmek gerekiyor. Onun içinde de kaçak var mı yok mu diye bakmak gerekiyor. Yani biz CLACS'ı yaptık, her şey çok güzel ama orası bir türlü istediğimiz sonuca gelmiyor. Hep orada kılcal damarlar kalıyor, tekrarlıyor o bölgede. Onun için de Doppler yine olmazsa olmazımız. Kasın içine giden damar var mı? Varsa onda kaçak var mı? Onu da değerlendirmek için Doppler mutlaka gerekiyor. Yani onu hani Doppler olmadan hasta bazen geliyor. Hocam Doppler olmadan biz bunu... Yok, olmaz. O bizim olmazsa olmazımız.
Olmaz. Önce Dopplerimizi çektiriyoruz. Renkli ultrason Doppler, venöz Doppler ultrason.
Evet. Venöz Doppler ultrasonografi diye geçiyor.
Evet, önce bunu yaptırıyoruz. Sonra siz tanıyı koyuyorsunuz.
Koyuyorsunuz.
Böyle böyle bir şey uygulanır, uygulanmaz, nasıl olur? Esasında çok da meşakkatli bir tedavi değil bu hocam.
Değil. Sadece aşamalı bir tedavi olduğu için eğer içeride kaçak varsa önce o kaçağı tedavi etmek gerekiyor.
Evet.
Hani biz hep şey diyoruz, bunu hep buzdağının altındaki kısım ve üstündeki kısım olarak söylüyoruz. Hani kılcal damarlarınız buzdağının görünen kısmı olabilir. Altta gerçekten daha büyük bir sorununuz olabilir.
Olabilir.
Onu ortadan kaldırmamız gerekiyor.
Tabii.
Ondan sonra gerekirse kozmetik kaygıları tedavi edebiliriz. Bazı hastalarda şey durumu da oluyor. Kaçağı tedavi ediyoruz.
Ağrı da yaşanıyor hocam.
Evet.
Ağrı, bacaklarda ağrı, ödem.
Ağrı. Adam, evet.
Evet.
Bayağı kramplar, gece krampları.
Gece krampları, yani evet.
Sıkıntılar var. Ayakta çalışan grup özellikle bu iç variste, venöz yetmezlikte ağrı ve bacakta şişlik. Ben de oraya...
Sanki yukarıdan aşağıya bir şey çekiyor gibi bir his bacaklarda.
Evet. Dolgunluk, dolu dolu.
Evet.
Hissettiriyor bacaklar kendini.
Hı hı.
Ama bazı hastalar şey diyor, yani biz iki arkadaş birlikte ayakta çalışıyoruz.
Onda yok, bende var.
Onda şişlik olmuyor, benim gün sonunda şişliğim oluyor. Neden acaba diye böyle doktor doktor geziyorlar. Aslında <laughs> en uygun o durumda gitmedikleri tek doktor biz kalıyoruz, kalp damar cerrahisi uzmanları, ama böyle durumda ilk bize başvurmaları aslında doktor doktor gezmelerini önlemiş oluyor. Ama yavaş yavaş farkındalık, yani sizler sayesinde farkındalık artıyor hastalarda da.
Hı hı. Yok tabii ama çok önemli bir konu sizin alanınız, sizin konunuz. Yani ayakta çalışan çok insan var, varis sorunu yaşayan, işte yoğun selülitler de çok ağrı yapıyor mesela.
Evet.
Hani lipo ki ağrılı selülit değil mi?
Evet, lipödem, ağrılı selülit. Evet, lipödemde. Selülit olarak biliniyor. Evet.
Evet, ağrılı selülit olarak biliniyor. İşte ayakta durmak, sabit durmak, iş ortamı ya da sürekli oturuyor olmak.
Oturma.
Hani hepimiz çalışıyoruz farklı şartlarda.
Evet, uzun saatler ayakta
Bu şartlarda çalışan insanlar için ekstra dikkat etmesi gereken konu ve beslenme tabii ki burada siz daha önce de söylediğiniz gibi çok mühim.
gerekiyor. Spor. Ben hep diyorum yani sporu hayatınızın bir noktasına yerleştirmeniz gerekiyor artık günümüz şartlarında.
Spor, hareket.
Çünkü toplu taşıma kullanıyoruz, işte hareketsiz yapışıyoruz.
Ofiste çok hareketsiz çalışan insanlar var masa başı.
Masa başı. Sabah başlıyoruz.
Ben diyorum ki hocam onlara bir pilates yaptırayım ben.
Ah, güzel olur. Yani siz zaten pilatesin öncesisiniz yani o konuda.
Ofis çalışanlarına bir pilates. Nasıl olur?
Çok güzel. Yani ofiste nasıl hareketler yapılabilir? Evet.
Sandalyede yani yapılabilecek.
Çok güzel bir düşünce yani. Çok gerekli.
Öneriyor musunuz hocam?
Öneriyorum. Özellikle bacak hareketleri.
Bacak hareketleri.
Ofiste çalışanlar için bacak hareketleri.
Omurgayı da açmak tabii.
Omurga da zaten hani kapanıyor vücut.
Kapanıyor, kısalıyor, yapışıyor yani.
Boyun fıtığı, sonra sırt ağrıları, ellerde uyuşma şikayetleri oluyor hastalarda.
Boyun fıtığı, sırt ağrıları, evet hepsi işte hareketsizlik.
Evet.
Sizin de söylediğiniz gibi hareketle başlıyor. Bacaklarda da hareketsiz kaldığımızda o bacakların çok artıyor.
Yükü artıyor. Yani yer çekiminin etkisiyle kan sürekli bacakta aşağıda birikiyor ve damar genişliyor. O genişleyen damarın içinden sıvı sızıyor, ödem oluyor, ağrı oluyor, gece krampları oluyor.
Kesinlikle.
Yaşam kalitesini düşürüyor aslında temelinde.
Hocam şimdi bu CLACS tedavisi tamam güzel, çok güzel. Bu silgi lazer diye de bir şey var. Hani onunla benzer bir şey mi?
Evet. Kullandığımız lazerler çok farklı lazerler. Silgi lazerde başka bir teknoloji var, başka bir dalga boyu var. Bizim kullandığımız, CLACS tedavisinde kullandığımız lazeri tamamen damar için üretilmiş bir lazer.
Evet.
Ve
Özellikle spesifik olarak direkt damara.
damara özellikle ve bazen bana çok hastalar geliyorlar. Biz daha önce lazer tedavisi yaptırdık ama gitmedi. Veya işte yanık oldu. Yanıkta bir lazerin komplikasyonu, yanık oldu, kaybolmadı gibi şikayetler oluyor.
Hı hı.
Buradaki temel şey biraz önce de bahsettiğim gibi altındaki besleyen damarı tedavi etmeden üzerinden ince kılcal damarları ortadan kaldırmaya çalıştığımız zaman tedavi başarısız oluyor. Önce bir altındaki o besleyen damarı tedavi etmemiz gerekiyor. Orada da eğer Aynen, ben bunu bir ağaca benzetiyorum.
Kökten çözüm. Hı hı. Hı hı.
Ağacın gövdesi, dalları ve küçük yaprakları var. Siz o yaprakları ve ince dalları yukarıdan ortadan kaldırmaya çalışırsanız aslında budamış oluyorsunuz ve alttan daha fazla başka yerden çıkmasına sebep oluyorsunuz. Onun için önce o alttaki damarı ortadan kaldırmak gerekiyor. Orada da şöyle bir sıkıntı var. Klasik tedavide alttaki damarı çok fazla tedavi edersek eğer bu sefer matting dediğimiz bir durum ortaya çıkabiliyor. Matting dediğimiz durumda bu klasik skleroterapinin komplikasyonlarından birisi, yan etkilerinden birisi diyebiliriz. Tedavi uyguladığımız yerde aniden daha ince, daha pembe kılcal damar artışı oluyor o bölgede. Ve o da tabii ki kozmetik kaygıyla yapılan bir tedavide böyle bir sonuç istemediğimiz bir durum. Hem hekim için hem hasta için.
Tabii. Evet.
Çünkü hasta ortadan kaybolsun diye geliyor ama daha yaygın, ince, pembe, orası pembe oluyor damarlardan.
Tabii, evet.
Böyle bir durum olabiliyor.
Bu işte CLACS'ta bu etki de, yan etki de çok az.
Yok.
Yok denecek kadar az. Çünkü sadece tedavi etmemiz gereken damarı tedavi ediyoruz aslında.
Çok iyi. Müthiş bir yenilik.
Evet.
Harika bir haber. Harika bir sağlık haberi.
Evet.
Aynı zamanda dıştan baktığımızda da güzellik haberi sonuçta.
Evet, güzellik yani kozmetik.
Dıştan o küçük bir bölümü bence. Asıl siz kökten çözüme, sağlığına ulaştırıyorsunuz insanları.
Çözüm.
Önemli olan kısım o.
Evet.
Ama bunun meyvesi, bonusu da yanında güzellik görüntü olarak o damarlar.
Güzellik, güzellik, evet güzellik. Çünkü şöyle hastalarım da var. Kılcal damar rahatsız etmiyor ama diyor ki etek giydiğimde orası tüy gibi görünüyor diyor. Yani kişisel hijyen bakımından da aslında sadece hani kılcal damar kozmetik, evet kozmetik görüntü, ağrı yapmaz. Ama kişisel hijyen, öz bakım gibi durumları da aslında rahatsız ediyor hastaları.
Tabii ki. Çok doğru.
Etek giydiğimde tüy gibi görünüyor diyor, mini etek giydiğimde veya yazın şort giydiğimde karşıdan orada bir karanlık tüy gibi görünüyor diyor.
Diyor mesela.
Rahatsız olan hastalar da var.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Zuhal hocamız, bekliyoruz tekrar sizi.
İnşallah geleceğim. Sağ olun.
CLACS'a geliyoruz.
<laughs> Bekliyorum.
<laughs> Evet hanımlar beyler, ekran başına hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.